Bu bir nevi bagabuz gibi, ne düşünüyorsun? Ee, mantıklı, doğru diyorsun ama hani karakter hikayesine bir nevi uydurmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle ee, hani hangisi daha çok para ediyor kafasında gitmiyoruz çok fazla. Ben de çok sevmiyorum böyle hani yüksek paralar yapmayı ama neticede bir krallık kuracağız ya, o yüzden böyle parayı bir bir milyon bandına falan çıkartmaya çalışıyorum. Ee, zaten o, o- oradan sonra çok fazla yapacağımı düşünmüyorum. Biraz elemanları tokatlayıp ufaktan Ragnavard'ın yanına derebey olarak girip ilk toprağımızı alıp ondan sonra kendi krallığımızı kuracağız. Evet evet, siparişleri çok yaptık zaten. Ya bu bizim şansımız oldu. Normalde hani ben oynarken de çok demircilik yapmadım. Hatta yayında öğrettiler bana nasıl yapılacağını. Ee, çok fazla dört seviye beş seviye bir şey düşmüyordu. Düşmediği için de çok para kazandırmıyordu. Bayağı uğraştık yani buraya gelmesi için. Level atlamıştık abi. Onu da verelim. Ee, bunu fullledik, bunu fullledik. Atletizmi bir tık vermişiz. Şöyle tek elden verelim. Baba biz bir şuralardan bir haydut maydut bizim topraklara gidelim abi. Buralar yaban eller. Bizi burada harcarlar. Çapulcu on iki. Bunlara gerek yok. Şuralardan böyle bir yirmi yirmi beş kişilik ordu bulsak kafi. Ya ben normalde şöyle para kazanıyorum. Çapulcu avlıyorum. Gelen her şeyi alıyorum, satıyorum, alıyorum, satıyorum. Öyle para yapıyorum. Warband'da demircilik modları var. Şuraya bir kılıç satalım. Pucco da gelmiş. Pucco da alak. Bir tanecik sattık. Hop on sekiz kişi. Nereye gidiyorsun kardeş? Gel bakalım buraya. Aha, asiler ayaklanmış. Yok ulan. Ulan ne yapsak, alsak mı burayı? Birden krallığı kurmadık mı? Ama çok zayıfız. Bizi harcarlar bu arada. Net harcarlar. Yani tanıdığımız yok, ettiğimiz yok kimseyi. Bizi yok ederler abi. Birkaç tane sadece oyunu hızlandıran böyle ufak. Oha ne oluyor lan burada? Ufak tefek modlar var diyecektim de ben seni bir köşeye sıkıştıramam mı şurada ya? Sıkıştırdım gibi. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Oyun sürümü kaç? Güncel sürüm. Ona nasıl kaçtın lan? Güncel sürüm kullanıyorum. Haydutları. Seni sıkıştırır mıyım?
Gel buraya. Yok baba, bunlar kaçıyor, yetişemiyoruz, hızımız yetmiyor. Reis asi deyip geçme, iki yüz üç yüz kişiyle savunuyorlar. Vallahi biz de güçlüyüz ya. Taner'im abone olmuş. Kademe birle aramıza katılmış. Hoş geldin Taner'cim. Kesene bereket. Aranızdan bayağı debuff yiyorsun. Kontrol et bence. Bakalım. Nereden bakıyordu kıza ya? Ee, eksi sürüden yiyormuşuz. Şunlardan galiba. Bir de atımız biraz fazla gibi. Yo, atımız da çok değilmiş. Atsız olduğun için normalde yavaşsın. Evet, haritada atsız dolaşıyorum bilerek. Ya atsız oynamaya çalışıyorum ki hani hem o Viking kafasını yaşatalım. Çünkü karakteri rolle oynadık buraya kadar. Rolle getirdik. E, hem o kafayı yansıtalım. Hem de hani şeyimiz gelişsin. Ee, neydi? Skill'in adını unuttum bildiğin ya. Atletizm gelişsin. Hayvan sayısı orduna eşit olmazsa sürü debuff verir. Okey. Onları biz savaştayız diye falan almıştık herhalde ya. Bunları verelim abi, zaten gıdamız var baya. Atlara bakıyorum. Atları ver abi. Binek at. Yük beygirleri kalsın üstümüzde, kafi. Ee, kaç oldu burası? iki altmış yedi oldu. Bu kadar yük de çok bence ya. Zaten bundan ağır çok taşımıyoruz ki. elli tane at alsak yeter. altmış pardon. Şu an böyle iyi gibi. Yusuf Voxol'da kademir abone hediye etmiş. Yusuf'cum çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Kendi de Brunner'e bir de abonelik hediye etmiş. Tekrardan sağ ol. Görmemişim. Kesene bereket. Şimdi o zaman az buçuk anlattığımıza göre babacım karaktere bürünüp oyunumuza devam. Biz kimiz? Da satalım. Biz kimiz kardeş? Kuzey şehirlerinde doğmuş, büyümüş, anası babası köyde akıncılar tarafından öldürülmüş bir genç çocuktuk. yirmi yaşlarında başladık. Ivar Iverson kardeş. Tehlikeli bir çar. Baba karakter yüz elli kilo, boyu iki metre. Yani biraz hırslı bir adamız. Özelliğimize ne vermiş? Çıkarcı vermiş. Turnuvalara girdik. Kendimizi gösterdik. Geliştirdik. Ondan sonra kendimizi böyle ispat ettikten sonra ufak tefek ticaret işine girdik. Al sat yaptık. Esir düştük. Deniz yağmacılarına esir düştük. Bir hafta esir hayatı geç- yaşadık. Oradan kaçtık. Sonra mahallede böyle köylerden çocukları topladık. Arkadaş olduk, ordu olduk. Gittik onların sığınağını bastık. Hayırdır siz kime esir alıyorsunuz diye. Ivar Vikings deme. Ben şeyi seviyorum. Böyle isim soy isim aynı olunca hoşuma gidiyor başlangıcı. Soyadı şey yaptık. Iron Son yaptık. Hani Demir'in çocukları, Demir çocuk gibi kafasında. Dedik ki aynı olsun. Ivar yapalım. Hani Ivar Ironson böyle tatlı oldu.
Yoksa onunla bir bağlantısı yok ama çocuğumuzun adını Bjorn koyabiliriz. Neden yapmadık? Aha. Gel buraya. Yakaladım seni. Kaçamazsın. Biz kimseye zarar olmayan gezgin deriz. Yok ya. Yok ya. Gezgin dermiş. İnandınız mı lan?
Soldiers!
Şunu yapmayı çok seviyorum. Bak şimdi.
Shields up!
Shield wall ya. Aşığım ya şuna. Görüntünün hastasıyım baba ya. Baksana şuna. Oo. Çok güzel değil mi ya? Çok seviyorum şunu.
Arrows!
Okçular. Bir kişi. Okçu. Gel buraya. Okçu.
Move!
Bağırıyor değil mi buradan o? Koş lan.
Riders!
Bir tane de süvarimiz var. Yiğitlerim. İlk günden bugüne yanımdasınız. Sizinle beraber buralara kadar geldik. Bu ordu büyüdüğünde hepinizin yeri benim için ayrı olacak. O günleri görmek istiyorsanız benimle beraber.
Get them!
Kaldırın. Oha çok yukarı gitti.
See you in hell!
Çektim Valerian kılıcımı da. Buna kuruluş Osman mı? Aynen aynen. Sağa koymayın birini. Yusuf beş kişiye kadar bir abonelik hediye ediyor. Gamble Togur, G K S N, Atoma ve Saat Kaç abiye kadar bir abonelik hediye gitmiş. Yusuf'cum çok teşekkür ederiz bugünkü desteğin için. Kesene bereket, çok sağ ol. Kalkanla vur abi, o pozisyonlarda çok tehlikeli oluyor. Skill'lerde zaten kalkan hasarı verdik. Şunu vurunca daha çok vuruyor ve bizim askerler de aynısını şey yapıyor, yapıyor. Ben biraz ölücüyüm arkadaşlar. Geride çöp bırakmayı sevmiyorum. Huyum değil. O yüzden her şeyi alırım üstüme. Bunu ileride ee, şöyle bir skill var.
Vekildeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Evet. Ee, şu skill ve şunlar, şu zırhlar için, bu silahlar için. Bunları savaş sonrası ganimet bırakırsanız askerlere ekstra tecrübe kazanıyorlar. O açılana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ondan sonra bırakırız askerlerimize. Evet evet. Benim kendi oynadığım bir save'im vardı mesela. iki yüz elli üç yüz kişilik asker alabiliyordum. Abi piyadeleri bir koyuyorsun, üst üste üst üste böyle kalkan oluyor.
Soldiers!
Hop. Yanlış bir şeye bastım galiba.
Line up! Form a line! So make a line! Shield wall!
Shield wall. Lan şarkıları kapatayım da alttan çalmasın, telif yemeyelim. Oyunun kendi müziğini verelim abi. Okçu!
Bowmen! Move out!
Buraya gel.
Horse! Get moving!
Odin evlatları ata binmez. O süvari piyade olsun. Sen nereden geldin ya kardeş? Ha bu şey Sturgia'nın elit askeri. Bunun en sonu süvari oluyor mecbur. O yüzden süvariye dönüştü. Yazım hoş geldin. Sana acilen kale lazım. Evet biraz var, o yüzden kaleye. Henüz daha bir yere giremedik. Ah aradan geçti. Yine ulan gol atıp duruyoruz ha. Yat. Oy tam kafadan.
And forget them!
Nereye kaçıyorlar kardeş? Artık uyu be adam, sabah yayın akşam yayın. Abi bizde böyle. Kılıç çift elli hem tek elli. Öyle yaparsam çift el oluyor. Kalkanı da alırsam tek el oluyor. Ama böyle tabii ki hızımızı düşüyor bayağı. Abi telifsiz bir şarkı var, çok iyi. Hepsi yiyor ya. O yüzden bir ayarı var onu sadece yayına vermediğin. Ee, onu yapmaya çalışacağım. Onu yapamadığımız için şu anda normal oyun müzikleri idare ediyoruz. Ama oyun müzikleri de tatlı yani bir yandan. Aldık abi çeri çöpü. Karaktere devam. Birader ben yokken bunları artık hızlı geçiyorum. Buraları temizlemek için böyle arada büyük savaşlara falan giriyoruz. Orduyu ne yapacağız onu da göstereyim bu arada. Ben biraz milliyetçi bakışlıyım oyunda. Ee, abi Denayım telifsiz Viking şarkı grubu olunca Taner bana atsana ne olursun ya. Ama YouTube'dan yiyebiliriz bu sefer, o sıkıntı. YouTube'da da yemezsek açayım. Çok baktım da emin olamadım. Ordunun çoğunluğu şu olacak abi. Şu abiler olacak. Neden diyeceksin? Tekelli hasarı güzel. Fırlatması var. Atletizmi de var. Yürüyor. E zırh da dediğinde baba yani böyle zırh var adamlarda, anladın mı?
Genel olarak telifsiz grubu tanıyorum. Atsana Taner sana zahmet Discord'dan ya. Ya da buraya da atabilirsin. Modlara da atabilirsin. Açalım dinleyelim. Şu bir tık daha zayıf kalıyor ona göre. Gereksiz bence. Bunun fırlatmalı silahı da var. Ee, bunu tavsiye etmiyorum. Şöyle kolay kolay ölmüyor. Okey. Hayvani bir hasarı var. Ama Kuzeyitlere karşı falan gelirsen ya da Batanya'ya karşı oklular belanı sikiyor abi. Sıçıyorsun. Direkt ölüyorlar ondan sonra. Okçu kısmına gelecek olursak Sturgia'da okçu tavsiye etmiyorum. Niye diyeceksin? Okçuluğa e, üçüncü seviyede falan başlıyor. Çok da iyi bir okçusu yok açıkçası. Öyle epik değil. E, o yüzden ya gerekiyor mu? Gerekiyor bir yerde aslında ama ben daha çok mızrakçı taraftarıyım. Fırlatma taraftarıyım. Eyvallah Yusuf'cum, bir mukabele biz de öyle. Ne lazım bize? İki tane at istiyorlar mesela. At almayacağım ki bunları geliştirmeyeyim. Yoksa arada unuturuz. Al baba çeri çöpü. Topraklarımızı ya memleket oğlum memleket. Memleketi çapulcu sarmış kardeş, temizleyin şunları bir ya. Bu saatte itici yayın deneymiş. Aha! Ne yapıyorsunuz lan siz burada? YouTube'a da atıyoruz ya Yağız'cığım. O yüzden bu şekilde detaylı oynuyoruz. Varsa çok zorlanacaksın diye düşünüyorum. Ya zaten amacımız şey değil ya. Hani böyle free her win'i, her maçı kazanmak değil yani her savaşı kazanmak değil. Gerekirse esir de düşüyoruz ama hani role uygun, karaktere uygun gideceğiz. Biz baba Kuzeyli Vikingleriz. Bizde atçı yok. Herkes piyade.
Footmen!
Herkes hayvanımsı. E.
Raise your shields!
Heh, oldu.
Soldiers! Forward!
Şöyle alayım arkadaşlar. Gel yavrum sen de.
Get moving!
Bir tane de okçumuz var ya garibanın.
Cavalry! Move! Soldiers! Move out! Bowmen! After horse on my bow!
Beni takip et. Sen de beni takip et.
Move!
Sen burada kal. Beni sevdi diye oynamışsın. Öyle. Gemi nerede? Johnny keşke getirseler. Bazı modlar var ama. Ee, aa gelin gelin lan gelin.
Warriors! Soldier! Move out! All of you!
Kapatak köprünün orada kaçamasınlar.
Move!
Bazı modlar var ama emin olamıyorum bilmediğim için. Fırlatmayı kastığımız için bayağı iyi atıyoruz. Evet. Baba bu balta çıktı mı herkesin kelleyi alır. Ben size söyleyeyim kardeş. Oh! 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 Baltamı çıkarmayın lan bana.
Siktirin lan. Bir daha görmeyin sizi bu topraklarda. Ve her zaman her savaşta önden ben giderim arkadaşlar. Komutan dediğim böyle olur. Gemi savaşı ben de çok isterim. Ya bir de mesela mod yüklüyorsun. Gemi modu gördün. Tamam, hoşuna gidiyor. Yüklüyorsun. Ondan sonra bir güncelleme geliyor. Bir şey oluyor. Save bir yerde bir patlıyor. Buyur baştan yak. Biz de mesela ilk yayında başladık, oynadık. Ertesi gün save yok abi. Silinmiş. Yok save ortada. Bir daha baştan başladık sonra. Askerlerimizi geliştirelim abi. Herkesin kalkanı olsun. Kalkansız adam istemiyoruz. Aynen öyle. Al baba bunları da. Oğlum bunlar ne lan? Menba olmuş burası. Kes kes bitmiyor. Yusuf iki kişiye kadar emir abonelik göndermiş. A K N Gökmen'e ve Selin'e hediye gitmiş. Teşekkür ederiz Yusuf'cum tekrardan. Kesene bereket. Göreyim hoş geldin. Göreyim niye baysın? Hemen bakıyorum Taner'in attığı listeye. Taner ben bunlardan dinliyordum galiba. Evet. Acaba sıkıntı oluyor mudur? İnşallah olmuyordur ya. Taner'im biliyordur. Ben oynarken mesela kendim açıyorum bu kanalı sürekli. Bunların şarkılarını dinliyorum zaten. Bunu açtıysak baba. Bak çok deli moda girdim gene. Bak çok deli bir şeyler oluyor bana. İster misin benim için belki araya sıkıştırabilirim. Bakıyorum kanka. Müzik sesi alttan çıtır mı şu an, iyi mi? Okey mi? Asma parayı kırıyor ya. Oy. Çok gelirse söyleyin, kısayım bir tık. Şuraları bir dolanalım. Bunlar burada galiba. Haha. Nereye kardeş? Nereye kaçıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gel. Hop. Aha. Menbaasını bulduk kardeş. Şuraya bir gidelim. Oha, yetmiş tane asker alabiliyormuşuz. Geliştirmişiz bayağı. Karaktere bakalım. Bir tık kısacağım sadece şarkıyı. Az bir şey. Hadi ıslak. Koray hadi ıslak. Şu an iyi gibi.
Abi kaleye asker koyma olayını kullanarak çift ordu yapabiliriz savaş durumuna göre. Bir bakalım, bir önce bir bir yerde bir şey almamız lazım. Aha geldi. Atılacak zırhlar tecrübe arttırır. Ücrette sıkıntımız yok. Şunları alalım abi. Şu güzel skill. Yusuf'cum çok teşekkürler. Tikediye de kadar bir abonelik hediye etmiş. Çok sağ ol. Şurayı bir girelim kardeş ya. Odin Türk diyorlar. Yok oğlum öyle bir şey. Topla topla. Şu an iyi değil mi? Müzik de mük. Kar da mük. Ah. Baba direkt bizim agalarla girelim mevzuya. Al, elemanları almayak. Oğlum çok pis moda girdim ha. Sik dursun. Yürü. Sen kimsin lan? Sakalın var oğlum, sen git. Sen bizden değilsin. Aseraylı sen, yürü kaybol. Yiğitler. Burayı alıyoruz. Majoris hoş geldin. Bir de şunu yapmayı çok seviyorum. Elinde dolandırıyor. Hastayım şuna ya. Ben seviyorum ya. Eğlenceli sığınak basma.
To hell with you!
Oyunu böyle rollü içine girip oynarsan zevkli oluyor. Öbür türlü zaten bir yerden sonra iki gün üç gün oynuyorsun, sıkılıyorsun. Oha! Kaç bu lan? Ah. Ya aldım ki senin kelleyi ben. Gel buraya. Yat. Bunu almış bizimkiler zaten. Ben direkt Türk savaş müzikleri dinliyorum. Evet mesela Kergit falan oynarken de kendini o moda sokabiliyorsun. O da eğlenceli. Onu da çok oynadım. Kergit mesela oyundaki bana göre sorarsan en güçlü ırk abi. O atlı okçuları bir kasıyorsun. Yani baba üç yüz kişiyle gidiyorsun. bin kişiye falan savaşabiliyorsun güzel konumlandırma yaparsan. Gençler şurada kalın da ben bir temizleyeyim şurayı ya.
Gelin şimdi. Evet, o tarz şeyler gelebilir. Ama modlarla destekliyorlar genelde öyle şeyleri ya. Ya mesela Warband'ı hatırlasanıza, bir sürü modu vardı oyunun. Oyunu bambaşka hale sokan. Selamun aleyküm kardeş. Öyle burada oturmakla olmuyor bu işler. Sen he? Adamlarıma çok zarar verdim. Bunu teke tek halletmeye ne dersin? Sen kimsin lan, ben seninle teke tek savaşacağım? Osuruk. Dalın lan. Seninle savaşacağım. Adamların yaşayacak öyle mi? Adi.
Look at them run! We've shown them! We won!
Evet, bazen Warbond'da öyle şeyler gelebiliyor. Ben de çok yaşadım. Bu saatte izlenecek tek adamsın. Canını yerim. Çok teşekkür ederim Java. Hoş geldin. Haydutlara merhamet yok kardeş bizde. Orduysan dedim ki baba askersin, tamam mı? Saygı duyuyorum sana. Komutansın. Tamam, sen de başka yerden emir alıyorsun. Ama kardeş yağmacıysan yer yok. Böyle yapacağım. Silahı alacağım. Atı alacağım. Gıdayı alacağım. Diğerlerini askerleri tecrübe olarak bırakıyorum.